Ay, İnanmıyorum. Ay çok kötü oldum. Yürürken kafana saksı düşmesi olayı var ya, resmen o yani. Herkese merhaba, ben Isabel, kanalıma hoş geldiniz. Yeni serilerimizden bir tanesi olan korkunç bir şekilde hayatını kaybeden insanların üçüncüsüyle birlikteyiz. Trina Dimitrova isimli kişiye 65 futluk uçurumun kenarında sevgilisi evlilik teklif etmiş ve kadın düşmüş oradan. İnanmıyorum. Hayatının belki de en güzel, en mutlu günlerinden birisi olması gereken bir günde kadın hayatını kaybediyor. Ay inanılır gibi değil gerçekten de. Bilinmeyen bir kişi tren raylarında selfie çekmeye karar verdiler. Bir kişi değil, bir couple, bir çift. Hiç çok mantıksız bir şey. Ondan sonra trenin geldiğini görmüşler ve trenle beraber selfie çekmeye çalışmışlar. Ay, İnanmıyorum. Ama tren düşündüklerinden daha hızlı geliyormuş ve bir tanesi hayatını kaybetmiş bu şekilde. İnanamıyorum. Ya niye böyle bir şey yapıyorsun ya gerçekten de. Yani bu tamam çok üzücü bir şey gerçekten. Yani insanların hayatını kaybetmesi çok üzücü bir şey ama yani böyle şeyler bunlar hani şapşallıktan başka bir şey değil yani. Çok üzücü ama Karen Stratford isimli kişi <gasps> ay asansörde ay çok kötü. Ah, bu kişi de selfie çekmeye çalışırken uçurumdan düşüyor. <gasps> Ay bir önceki videomuzda da vardı böyle selfie çekmeye çalışıp hayatını kaybeden insanlar. Lito Pena isimli kişi. Okey, 39 yaşındaki adam Filipinler'de işte bu ride'a binmiş. Ondan sonra bu ride başlamadan önce, yani işte bu tren böyle. <laughs> Niye gülüyorsun? Neyse, gülmeyi geri aldık. Başlamadan önce adam hareket etmeye başlamış sürekli olarak oturduğu yerde. Ve oturduğu yerden çıkmaya çalışmış. Niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Ondan sonra coaster upside down ters bir şekilde giderken adam tabii ki de düşmüş. Niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Çok ilginç bir şey ya gerçekten. Hani mesela bu tarz şeyler işte bu eğlence parklarındaki işte böyle hızlı trenler ve benzeri işte böyle dönen şeyler falan filan. Eğer böyle çok heyecanlıysanız veya çok korkuyorsanız sakın binmeyin öyle şeyler arkadaşlar. Gerçekten de yani hiç gereği yok riske atmanın. İşte mesela büyük ihtimalle de bu kişi herhalde çok rahatsız oldu veya çok korktu veya başka bir şey oldu veya sadece komikliğine falan böyle bir şey yaptı ama çok kötü gerçekten de. Tyler Turner isimli bu kişi de <gasps> atlarken paraşütü açılmamış. Ay Ay gerçekten de çok ama çok denemek istiyorum ben de böyle paraşütle atlama falan filan. Bungee jumping falan filan vesaire. <laughs> Bu tarz böyle ekstrem sporları çok denemek istiyorum ama bu tarz şeylerden dolayı gerçekten de çok korkuyorum ve hiç denemedim. Deneyeceğimi de sanmıyorum. Bilmiyorum, böyle belki belli bir yerde ya da belli bir zamanla, belli bir yaştan sonra böyle bir şey olur. Belki o zaman denemeye başlarım ama şu an için şu anda gayet mutluyum. <laughs> Donnie Wright isimli bu kişi girdapta kalmış. <gasps> Ay ne kadar tuhaf. Yani o girdabın nasıl oluştuğunu açıkçası pek bilmiyorum ama o olabilen bir şey yani. Ay çok kötü. Şanssızlık işte, gerçekten de şanssızlık yani. Bu kadın da ay yine selfie çekmeye çalışırken Grand Canyon'da düşmüş. <gasps> Bu kişi de gene hızlı trenden düşmüş. Hızlı trenden uçmuş. Nasıl böyle bir şey olabiliyor? Gerçekten de ben anlamıyorum ya. Nasıl uçabiliyorsun yani? Okey tamam, böyle kazalar var. Biliyoruz böyle kazalar olduğunu ama hani nasıl olabilir ki? Daniel Hill isimli kişi asit dolu bir tankın içine düşmüş. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bu çocuk çatının içine düşmüş. Ay bu adam da ay wood chipper, nasıl anlatabilirim onu böyle işte wood kesilen ağaçları alıp böyle onları daha küçük parçalar haline getiren böyle parçalayıcı bir alet. Büyük endüstriyel bir alet onun içine düşmüş. Hugo. <gasps> Büyük et parçalama aletine düşmüş bu da. Ay inanmıyorum. Ay inanmıyorum. Ay çok kötü oldum. Bu et kıyma makinesinin içine düşen adamla çok kötü oldum. Bu iki kişi asansörde kalmış. Asansör su dolmaya başlamış. <gasps> Ay çok kötü. Ama nasıl asansör üstten açılması gerekmiyor mu? Benim anlamadığım şey hani yani asansörde sıkışıp kalmak, sonuçta bir acil durum butonu var, bir şey var yani bir asansörde öyle nasıl sıkışıp kalabiliyorsun ki? Gary Anderson isimli bu kişi 50. kattan kafasına tape measurement aleti, şu alet, gördüğünüz alet düşmüş. Çok küçük bir şey, şu kadarcık bir şey, biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok küçük bir şey. Kafasında helmet, kask olmasına rağmen.
Ya gerçekten de inanılır gibi değil ya. Yürürken kafana saksı düşmesi olayı var ya. Resmen o yani. Böyle zibilyonda bir olabilecek bir şey yani. Çok üzücü. Athyarja, bu kişi tarlada mısır topluyormuş. 9 tane çiftçiyle beraber aynı zamanda çalışıyorlarmış. 4 kişi tahta bir kulübenin altında oturup mısırların kabuklarını, bu yeşil parçalarını ayırıyorlarmış. Okay. Ama bu oturdukları tahta kulübe birden çökmüş, üstlerine çökmüş. Ve bir kişi mısırların altında diri bir şekilde, canlı bir şekilde gömülü kalmış ve hayatını kaybetmiş. Bu nasıl bir olaydır ya? İnanılır gibi değil. 44 yaşında evsiz bir adam çöp kutusu, uyurken, çöp kutusunun içinde uyurken bu çöp toplama aletleri var ya, çöpleri parçalayarak alıyor. Onların arasında sıkışıp hayatını kaybetmiş. Stewart B isimli kişi yıldırım çarpmış. Ne kadar tuhaf ya. Gerçekten benim çok tuhafıma gidiyor. Yani olan bir şey yıldırımın çarpması ama hani gerçekten de yıldırım çarpması için ne kadar şanssız olman gerekiyor. O baptizm yapılırken timsah tarafından saldırıya uğramış. Abi bir şey söyleyeceğim yani, tamam hani din senin dinin, inanç senin inancın, ne yapıyorsan yap da yani timsahın olduğu bir yerde niye baptist oluyorsun sen ya? Roman Pirozek isimli kişi oyuncak helikopteri tarafından öldürülmüş. Nasıl yani, oynarken oyuncak helikopteri gelip adama mı çarptı yani? Derek Mead isimli 70 yaşındaki bir İngiliz köpeği ne? Köpeğinin kullandığı forklift tarafından ezilmiş. Tabii ki de köpeği bilerek kullanmamış. Tabii ki de köpeği bilerek kullanmamış bunu. Yani hani öyle bir şeyin imkanı dahi yok ama nasıl olabilir ya? Ya gerçekten hani köpek çıkıyor oraya ve elini, patisini bir yere koyuyor yanlışlıkla ve forklift kendi kendine sürmeye başlıyor ve sahibini, adamı öldürüyor yani. Gerçekten de film senaryosu gibi bazı şeyler. Aa, Türkiye'den Emir K ismi 9 yaşındaki bir çocuk Hot dog yedikten sonra nefes nefes alamamış. Sosisli yedikten sonra nefes alamamış. Nasıl böyle bir şey imkan olabilir ya? Acaba hepsini olduğu gibi yuttu, burasını tıkadı. Herhalde büyük ihtimalle öyledir yani. Ay. Josh B isimli 16 yaşındaki çocukta kafein overdozu. Çok fazla kafein içmekten dolayı. Tabii çok fazla kafein içmekten dolayı yani ya kalp krizi geçirmiştir ya başka bir şey olmuştur. Ay gerçekten inanmıyorum. Yani şanssızlıklar bir başka bir şey. Böyle tuhaf mantıksız şeyler bir başka bir şey. Gerçekten de hepsi çok üzücü. Hepsi birbirinden üzücü. Yani bu videoların bize verdiği ders arkadaşlar, görmeden bir kaza olabilir. Dediğim gibi yani yürürken kafamıza saksı düşebilir ama her zaman ve her zaman bizler mutlaka temkinli olmamız gerekiyor. Ay konuşamadım bile şu anda, şey oldum, böyle stres yaptı <laughs> bana bu videolar. Güldüğüme bakmayın. Stresimi böyle şey yapmak için, bastırmak için gülüyorum. Biliyorsunuz beni böyle kötü videolar ya da korku videoları falan izledikten sonra izlerken hep böyle oluyorum. Her neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim <laughs> öyleyse. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Klasik kapanış hatırlatması da gelsin. Lütfen ama lütfen kanala abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.